Arkadaşlar ben bu mumu, bakın bunu çöpe atıyoruz. Buraya bunu koyuyoruz ve ortaya çıkıyor şöyle. Buradan kıyafet alabiliyoruz. Buraya gelelim. Bazı kişiler burada bu mikrofonlar var. Bir de bunu bilenler ya da bilmeyenler. Bakın burada böyle bir kostüm var. Böyle dur kendi kostümlerimi giyeyim. Bunu alamıyorum. Alamıyorum. Heh, tamam. Böyle şeyler var. Arkadaşlar bir de burada bir tane şeyimiz var. Bakın böyle bir unutmuşlar. Burada. Böyle. Arkadaşlar. Bunu böyle bir yapalım. Burası böyle benim böyle. Benim yiyecekler falan var. Benim evim de var ama orayı gösteremiyorum. Arkadaşlar. Şimdi başka bir yere gidelim. Arkadaşlar burada bir tane düğme var. Şimdi ben hastanedeyim. Hastaneyi göstereceğim. Burada bir tane önce böyle hamster var. Onu göstereyim tam burada. Burada bir tane buton var. Ona basın. Burada da bir tane buton var. Ona basın. Ondan sonra nerede? Burada mıydı? Nerede olduklarını unuttum. Bak tam burada bir tane düğme var. Ona da basın. Ben basmıştım bak. Tam burada bir tane daha düğme var. Ona da basın. Ve son olarak böyle olacak. Bunu çekin ve burada bir tane düğme var. Bak burada bir yer var ya, geçilmiyor. Oranın kapağı açılacak ve açıyoruz. Bakın böyle. Böyle geldiğimizde ama böyle geldiğimizde sorun yok. Böyle. Arkadaşlar. Bakın girdim şu anda. Böyle. Bunları deneyeyim. Böyle. Burada bir tane şey var. Burada mıydı? Burada mıydı? Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Dur kapatayım. Bu buraya geliyor böyle. Ay. Bu buraya geliyor böyle uzatabilirsiniz. Böyle oluyor. Böyle tıkla, tıklayın buraya. Böyle şeyler gözüküyor. Böyle. Gidelim. Arkadaşlar dört yüz. Arkadaşlar burada bir tane düğme var. Şimdi ben hastanedeyim. Hastaneye göstereceğim. Burada bir tane önce böyle hamster var. Onu göstereyim tam burada. Burada bir tane buton var. Ona basın. Burada da bir tane buton var. Ona basın. Ondan sonra nerede? Burada mıydı? Nerede olduklarını unuttum. Bak tam burada bir tane düğme var. Ona da basın. Ben basmıştım bak. Tam burada bir tane daha düğme var. Ona da basın. Ve son olarak böyle olacak. Bunu çekin ve burada bir tane düğme var. Bak burada bir yer var ya, geçilmiyor. Oranın kapağı açılacak ve açıyoruz. Bakın böyle. Böyle geldiğimizde ama böyle geldiğimizde sorun yok. Böyle. Arkadaşlar. Bakın girdim şu anda. Böyle. Bunları deneyeyim. Böyle. Burada bir tane şey var. Burada mıydı? Burada mıydı? Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Dur, kapatayım. Bu buraya geliyor böyle. Ay. Bu buraya geliyor böyle uzatabilirsiniz. Böyle oluyor. Böyle tıkla, tıklayın buraya. Böyle şeyler gözüküyor. Böyle. Gidelim.
Arkadaşlar dört yüz. Herkese selam arkadaşlar. Burada böyle bir yer var. Burada bir şey var. Buradan bir şey çıkıyor böyle. Burası böyle. Sizi göstereceğim. Burası da böyle. Bakın bunların altından bir şey çıkıyor. Bu çıkıyor. Böyle. Burada biletler var. Burada bardaklar falan böyle. Burada bir şeyler var.
Bak burada bunlar var böyle. Bunu yiyeyim. Arkadaşlar hızlı olmam lazım. Benim
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar ve bay bay.